Peki bir psikolog olarak soruyorum hocam size.
Buyurun efendim.
Çocuk ağlıyor, markete girdi. Anne çikolata istiyorum, cips istiyorum. Ne yapacağım ben o çocuğa?
Peki ben de şunu soruyorum. O çocuk kötü bir şey istedi. Adını kullanmayın ama diyelim ki C ile başlayan kötü bir şey istedi ve ağlıyor.
Evet. Evet.
Verecek misiniz?
Tabii ki hayır.
Aynen öyle. Hayır diyeceksiniz, çıkacaksınız efendim. Hiç sakın ağlamasına kanmayın.
Hmm.
Bakın kötü gerekçe olamaz ki.
Yere attı kendini.
Atsın, hiç sorun değil.
Ne yapacağım?
Siz dışarı çıkın efendim, o arkanı gelir, gelir.
Peşinden gelecek. <laughs>
Evet, dedim ya, o zaman eğer çocuk ağladı diye, önemli bir konuya parmak bastınız bu arada.
Ay yerim. Evet hocam.
Evet. Çocuk ağladı diye bir şeyi yapmamanız gereken bir şeyi yaparsanız. Hı hı. Ne yaptınız biliyor musunuz? Siz ağlamayı ödüllendirdiniz.
Hmm.
Aslında çocuğu değil, ağlamayı ödüllendirdiniz.
Her ağladığında alacağını biliyor o zaman artık.
Çocuk istemediği bir şey olmadığında artık her defasında kendini yere atar.
Evet.
Aman ha sakın. Ve ipler onun eline geçer.
Benimki şu an şuna başladı. Böyle bir anda istemediği bir şey olunca kafayı arkaya doğru atıyor, yere atıyor kendini.
Hiç oralı olmayın. Bakın hiç oralı olmayın.
Evet. Böyle bir geliyorlar bana o sırada, hemen her istediğini yapıyor.
Anne bazen kendilerine vuruyorlar ya da kafasını yere vuruyor ya.
Evet.
Bakın şey e, kafatasımız bizim sağlamdır. Hı hı. Ve yere vurmaktan asla hiçbir şey olmaz. Hiç oralı olmayın. Gündelik hayatınıza devam edin. Nötr kalın. O vazgeçecektir.
Öyle yapacağız.
Onu söyleyeyim. Pekiştirmeyelim. Olur mu efendim?
Hocam bu kadar kısıtlama doğru mu peki? Yapacak mıyız? Arada böyle e, ka- kaçamaklar yapabilir miyiz?
Ya şöyle tabii ki yani e, arada yani ödüllendirme dememek lazım buna. Çünkü bir çocuğu bir A V M'ye götürüp bir kapalı ortamda bir e, fast food'a götürüp ödüllendirme yaparsanız bu ha ben güzel şeylerde bunları alıyorum algısına ve bunlar
Biz sürpriz olarak, toplum olarak hocam çocuklara ne veriyoruz? Sürpriz olarak ne veriyoruz biz? Hep şekerleme, tatlı çikolata
Mesela.
evet.
değil mi?
Evet.
Bir kere o beyne aynen şu kodu. Ödül olarak geliyor, keyif olarak
Ödül olarak görüyor. Evet.
Çok güzel bu yani çok güzel bir şey ki bu ödül bu.
geliyor. Öyle algılıyor
Ben
Ödül, evet.
çocuk.
bunu elde etmem gerekir gibi.
Bilinçaltına yerleşti artık.
Peki o zaman bir testle daha sohbetimize devam edelim.
İkinci. Evet efendim. İkinci egzersizimize geçelim efendim.